Merhaba arkadaşlar. Bu hafta tanımsal istatistikten tablo ve grafik yöntemlerden bahsedeceğiz. Ee, ilk olarak bu hafta tabii ki ağırlıklı olarak nitel verilerin tablo ve grafik yöntemlerle özetlenmesinden bahsedeceğiz. Ee, geçen hafta e, belirtmiştik. E, genelde bir e, ana kütlenin tam sayımının yapılması, yani bütün hepsinin verisinin, bilgisinin elimizde olması çoğu zaman mümkün değildir. O yüzden ne yapılıyordu? Örnek seçiyorduk ondan. Tesadüfi bir örnek seçiyorduk. E, o ana kütleyi e, temsil etmesi için. Yani ister ana kütle olsun, ister yani bir tam sayım yapmış olalım, isterse bir örnek yapmış olalım. Bize bu e, örnek grubunun ya da ana kütle grubunun e, tanımlanması gerekiyor. Onunla ilgili tanımlayıcı bilgiler gerekiyor. Bunun çeşitli yöntemleri var. Çeşitli e, e, argümanlar ya da aletler bunlar için var. Fakat biz bunu da ilk önce daha basitten daha karmaşığa, kolaydan zora doğru gideceğiz. Bu bölümde tablo ve grafik yöntemleri alacağız. Bunları işleyeceğiz. İlk önce nitel verilerin e, tablo ve grafiklerde nasıl olduğunu göreceğiz. E, zaten ileride göreceğimiz gibi nitel veriler için ya da nicel veriler için birbirinden daha farklı yöntemler geçeceğiz. Belki e, temelde aynı mantık, yani aynı şeyi amaçlıyor ama uygulama ve yöntem olarak farklılıklar olacak. Biz bunları göreceğiz burada. Buradaki örneklerimiz neler var? Birisi cep telefonu kullanımı, şişe düzenleme puanlaması ve bölüm birde verilen araba mil uzakları. Bunlar var. Birinci bölümde gördüğünüz üzere. Bu bölümde yeni örnekler de var burada. Neler var? Ödeme süresi örnek olayı. E, şirketlerin, firmaların alacaklarını, faturalarını tahsil etme sürelerini yeni bir sistemde daha da kısaltılacağı düşünülüyor. İşte bunu araştırmak için, yani bu yeni sistem gerçekten bunu azaltıyor mu, azaltmıyor mu? Buna karar vermek için bir araştırma yapılmış. Bununla ilgili bir anket yapılmış. Bir örneğimiz burada bu. Diğeri de müşteri memnuniyeti örnek olayı. Burada da bir finansal kuruluşun e, müşterilerin memnuniyetinin e, ürün çeşitleri, yani yaptı, yatırım yaptıkları ürünlerin çeşitleriyle alakalı olmadığını anlamaya çalışıyor. Bu da başka bir anket çalışması yapılmış burada.
Nitel verilerin e, grafiklerle özetlenmesinde en çok kullanacağımız yöntemler e, başında frekans dağılımları geliyor. Zaten e, konular ilerledikçe göreceğiz ki nitel verilerde çalışmak bazı kısıtlamalara tabi. Çünkü nitel verilerde sayısal bir ifadeler yapamıyoruz, sayısal işlemler yapamıyoruz. Buradaki kategorileri, sınıfları ancak isimlendirerek e, ayırabiliyoruz. O yüzden çok kısıtlayıcı oluyor. Burada da frekans dağılımları önemli bir argüman. E, frekans neydi? Frekans bir kümenin ya da bir sınıfın eleman sayısı. Yani diyelim ki bir şeyi sınıflara ayırıyorsak oradaki her bir sınıfın eleman sayısı onun frekansı oluyor. Mesela bir sınıfta işte öğrencilerin e, tuttukları ya da beğendikleri futbol takımlarının isimlerini düşünürsek bu bir nitel veri ve bunları ne yapacağız? İşte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş neyse işte onları sayacağız sınıflarını. İşte onları destekleyen öğrenci sayıları onların frekansları oluyor. Onların eleman sayıları frekanslı oluyor. Veriler nitel olduğunda farklı kategorileri veya sınıfları belirtmek için isimler kullanılır. Nitel veriler sıklıkla bir frekans dağılımı kullanarak özetlenir. Bir frekans dağılımı birbiriyle kesişmeyen çeşitli sınıfların her birindeki birimler sayısını veya frekansı özetleyen bir tablodur. Burada birimlerin birbirine kesişmeden oluşturulması çok önemlidir. Yani bu takım tutma örneğini verdiğimiz gibi burada bir kişi aynı zamanda hem Fenerbahçe hem Galatasaray'ı tutamıyor, tutmuyor ya da böyle kabul ediyoruz. Yani burada ne oluyor? Sınıflar arasında bir kesişme olmuyor. Ayrık sınıflar. İşte bu sınıfların frekans dağılımı, onların elemanlarının sayılarını belirleyerek frekans dağılımı yapılıyor. Burada bir örneğimiz var. iki bin altı ve iki bin ona Jeep satın alma verilerinin karşılaştırması diye bir araştırma konusu var. Burada Jeep marka dört çarpı dört araçların satın alma eğilimlerini yıllara göre karıştırma, karşılaştırmak istemişler. Burada işte örneğimiz anlatılıyor. Çeşit çeşit biraz uzun işte uzunca. Buraları atlayabiliriz. Önce ne yapıyoruz? Bir frekans dağılımı kullanan iki bin altı satışların incelenmesi, iki bin altıdaki satış eğilimlerini incelemek için satış yöneticisi o yılda satılan iki yüz elli bir aracın hepsinin bir listesini derlemiştir. Satılan araçları bir tablo halinde toplamak istiyor ama önce bunları ham veride yazıyor. Dört model var. Commander, Grand Cherokee, Liberty ve Wrangler. Bunların kısaltması C, G, L ve W ile kısaltılıyor ve tabloyu iki birde veriliyor. Bakın bu ham veri ne yapmış burada? Sadece isimlerin baş harflerini yazarak böyle bir tutmuş. İşte bu bizim ham verimizi bizim ne yapmamız lazım? Düzenlememiz lazım. Bunu sunmamız lazım. Bu şekliyle buradan hiçbir şey anlayamayız. Yani Wrangler ne kadar çok mu satılıyor? İşte Liberty az mı satılıyor? Nedir? Hangisi nedir? Bunları bu şeyden, bu şekildeki bir veriden anlamamız mümkün değil. İşte burada bizim yardımımıza yetişecek olan şey e, frekans dağılımı. Yani burada bu kümelerin e, elemanlarını sayarak bunları ayrıştırmamız gerekiyor. Evet. Bakalım ne kadar tekrarlandığını sayıyoruz. Burada saydığımız zaman Commander yetmiş bir tane, Grand Cherokee yetmiş, Liberty seksen, Wrangler otuz tane satılmış. Burada saydık bunları. İşte burada işte Commander yetmiş bir, Commander sınıfının frekansı yetmiş birmiş. Grand Cherokee sınıfının yetmiş, Liberty sınıfının seksen ve Wrangler sınıfının da otuz imiş. İşte bu bilgileri bu şekilde artık ne yapabiliyoruz? Deminki o ham veriyi artık özetlemeye başladık. Frekanslarını görüyoruz. İşte bu şekilde bir frekans dağılımı görüyoruz. Yani G P modelini tabloda ve alt alta görüyoruz ve yanlarında frekansları, yani onların eleman sayılarını görüyoruz. Toplamları bizim toplam araç sayımızı iki yüz elli bire eşit. Devam edelim. Şimdi frekans o tek başına baktığımız zaman mesela Commander'ı baktık yetmiş bir tane satılmış. İşte bu frekans tek başına aslında bize çok fazla açıklayıcı değil. Yani bu yetmiş bir ne kadar içerisinden satılmış? Yani toplam Jeep satışlarında önemli bir yer mi tutuyor, az mı tutuyor, çok mu tutuyor? Tek başına yetmiş bir sayısı bunu bize açıklamıyor. Önemli olan tüm içerisinde bütün satılan Jeep markaların içerisinde bu yetmiş birin değeri nedir yani? Oransal olarak değeri nedir? İşte bunu da bize göreli frekans dediğimiz bir başka frekans türü anlatıyor. Göreli frekans dediğimiz ilgilendiğimiz sınıfın sayısını tüm eleman sayısına bölerek bulunuyor. Yani o sınıfın tüm içerindeki yerini anlatan bir ifade göreli frekans. Zaten e, formülde baktığımız zaman sınıfın göreli frekansı sınıfın frekansını n'e, yani tüm verilerin sayısına, verinin tüm sayısına bölerek buluyoruz.
Bir de yüzde frekansı var. Şimdi göreli frekans birazdan göreceğiz. Bu daha çok ondalık sayılarla gösterilen bir ifade, sıfır virgül diye başlayan bir ifade. Çünkü o bütünün içindekini anlatıyor. İşte bunu daha sade bir şekilde görmek için yüzde frekans kullanmak daha önemli. Çünkü günlük hayatta da bir şeyi yüzde ile söylemek daha doyurucu oluyor, daha anlatıcı oluyor. İşte bu göreli frekansı yüzle çarptığımız zaman o da yüzde frekansına e, dönüşmüş oluyor. Demek ki göreli frekans yüzde çarpınca yüzde frekansını inceliyoruz. Şimdi örneğimizdeki Jeep satışlarını, yüzde frekanslarını e, ve tabii önce göreli frekans, bunları şöyle tabloda görüyoruz. Gördüğünüz gibi nasıl bulunuyor? Commander'ın göreli frekansı, Commander'ın frekansı olan yetmiş biri toplam eleman sayısı olan iki yüz elli bire bölerek oluyor. O da sıfır virgül yirmi sekiz yirmi dokuz. Grand Cherokee benzer şekilde yetmişti. yetmiş bölü iki yüz elli birden sıfır virgül yirmi yedi seksen dokuz, Liberty seksen bölü iki yüz elli birden bu şekilde bunlar bulunuyor. Dikkat ederseniz toplam frekans, göreli frekans bire eşit. Çünkü tamamı bir bütün. İşte bunları göreli frekansları yüzde çarparak da yüzde frekansa geçiyoruz. Yani sıfır virgül yirmi sekiz yirmi dokuz olan Commander'ın göreli frekansını yüzde çarptığımız zaman yüzde yirmi sekiz virgül yirmi dokuz gibi bir yüzde frekansı elde etmiş oluyoruz. Tahmin edeceğimiz gibi sezgisel olarak yüzde frekansının bizim için çok daha kullanışlı olduğunu görebiliyoruz. Çünkü yüzde ile ifade ediyoruz. Çok daha rahat anlatıyor bize buradaki modellerin toplamdaki yeri. Mesela burada hemen görüyoruz ki Liberty yüzde otuz bir ile toplam satışların neredeyse üç birin, üçte birini karşılıyor. E, Commander ve Grand Cherokee buna yakın. Wrangler ise en son sırada olduğunu görüyoruz. Bakın bize doyurucu bir bilgi veriyor. Burada da söylediklerimizi, anlattıklarımızı aynı şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Sütun grafikleriyle de gösterebiliyoruz bunu. Sütun grafikleri dediğimiz çok basit bir yöntem. Dikkat ederseniz önce bunları böyle bir çubuk şeklinde, çubuk ya da sütun grafiği şeklinde yan yana yazıyoruz ve bunların birbirinden ayrık olduğunu görüyorsunuz. Birbirinden ayrık çünkü bunlar nitel veri, bunların arasında herhangi bir ilişki yok. Commander Grand'dan önce gelir, sonra gider, öyle bir durum yok. O yüzden bu sınıfları gördüğünüz gibi ayrık ayrık yazıyoruz. Birbirinden uzak ayrı bir şekilde yazıyoruz. Ne yapıyoruz burada? Burada e, kategoriler, sınıflar yer alırken düşey eksen, ekran, e, eksende ise frekans. Tabii bu frekans diyoruz ama bu göreli frekans için de bir sütun grafiği çizilebilir. Aynı şekilde e, diğer frekans türümüz olan yüzde frekans için de çizilebilir. Burada sadece frekans dağılımı var. Bakın Commander'ın sayısı yetmiş bir. İşte şu ölçeğe karşı uygun olan yeri seçiyoruz. Burada ne oluyor? Direkt görsel olarak da görebiliyoruz. Yani Liberty'nin en çok sattığını, Commander'ın ondan sonra çok az farklı Grand Cherokee'nin daha sonra ve e, Wrangler'ın da çok düşük kaldığını direkt görsel olarak da görebiliyoruz. Sütun grafiğinin bize avantajı bu. Evet, burada görüyoruz. Sütun grafiğini oluşturmak işte Excel her bir sınıf şıkkına ilişkin bir çizgi sabit aralık çizmektedir. Bu da nasıl olduğunu gösteren bir ifadeler. Sütunlar arasında boşluk olmalıdır. Çünkü sınıflar arasında bir ayrıklık var. Bunu belirttik. Çünkü nitel veri. Nitel verinde bütün sınıflar birbirinden ayrıktır. Burada Liberty'nin çok sattığını görüyoruz. Bu Wrangler'ın en az sattığını direkt göz, gözle görmüş oluyoruz. Eğer istenirse sütun grafiğinin yükseklikleri göreli veya yüzde frekansını tanımlayabilir. Onu da söyledik. Bakın bu da yüzde grafiği. Aynı şekilde burada yine ayrık sınıflar var. İşte burada işte yüzde olarak düşey eksende yüzdeleri belirtiyor. Her bir sınıfın yüzdesinin olduğu yerde onun kutusu çiziliyor. Böyle bir çizim yapılıyor. Burada da ayrıntıları burada gösteriyor dedik. Son bir grafik türümüzde daire grafiği arkadaşlar. Burada da pasta grafiği de deniyor buna. Onun da frekans dağılımı, yani normal frekans olabilir, göreli frekans, yüzde frekans olabiliyor. Ne yapıyor? Bir daireyi, üç yüz altmış derece olan bir daireyi şeyine göre, oranına göre parçalara ayırıyor. Daire dilimlere ayırıyor. Dilimleri bulmak için açı kullanılıyor. Çünkü bir dairenin toplam açısı üç yüz altmış derece. Bu üç yüz altmış dereceyi içinde o satışın toplam satışı yerine göre karar veriliyor. Mesela üç yüz altmış derece olan Jeep Liberty göreli frekansı sıfır virgül otuz bir seksen yedi. İşte bu sıfır virgül otuz bir seksen göreli frekansı üç yüz altmış ile çarparsak kaç derece olduğunu buluyoruz. Daha sonra bu derecede bir e, pasta payı pay olarak ne yapıyoruz? Liberty'yi gösteriyoruz.
Aynı şekilde diğerlerini de o şekilde gösteriyor. Mesela Wrangler'da yüzde on bir doksan beşti. Onu üç yüz altmış ile çarptığında kırk üç derecede onu da görüyoruz. Diğerlerini de benzer şekilde görüyoruz. Bakın burada o derecelere göre dereceler ne yapıyor? Onun büyüklüğünü bize gösteriyor. O şekilde paylarını pasta grafiğinden de görebiliyoruz. Tekrar diyorum, pasta grafiğinin açısını nasıl buluyoruz? Göreli frekansta üç yüz altmışa çarparak o sınıfın pasta grafiğindeki açısını buluyoruz. Sonra o açılara göre pasta grafiğini çizmiş oluyoruz. Evet. Burada da sizler için alıştırma olarak iki tane ödev ya da alıştırma bıraktım. Bunları çözerseniz size faydası olur arkadaşlar. Konuyu pekiştirmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, bu haftaki dersimizi burada sonlandırıyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.